Klinik Sohbetler başlıyor.
Sevgili dinleyenler, yüz iki nokta sekizde Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Klinik Sohbetler programından merhaba diyoruz sizlere. Bugünkü konuğum Mersin Üniversitesi Radyoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Feramuz Demir Apaydın hocamız. Demir hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mürşide.
Bugün sizinle görüntüleme yöntemleri üzerinden tetkiklerin hazırlık, çekim süreci hakkında merak edilenleri konuşacağız. Birçok kişinin aklındaki soruları ben cevaplayacağımıza eminim. Görüntüleme tetkikleri hakkında sohbetimize başlamadan önce sizi kısaca tanımak isteriz. Dinleyenlerimize kendinizden bahseder misiniz hocam?
Ee, tabii söylediğin gibi Demir Apaydın ismim. Ee, Niğde doğumluyum ama bütün hayatım, öğrencilik hayatım daha doğrusu Ankara'da geçti. Ankara Atatürk Anadolu Lisesi, sonra Ankara Tıp, sonra uzmanlık eğitimim Çukurova Radyoloji, Çukurova Üniversitesi Radyoloji Anabilim Dalı. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri de Mersin Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde Radyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Ee, evliyim. yirmi altı yaşında bir oğlum var. O kadar.
Peki hocam, sohbetimize başlayalım isterseniz. Kısa isimleriyle U S G, M R, tomografi, mamografi, anjiyografi bunlar nelerdir hocam? Bahsedecek olursak.
Ee, bu söylediklerinin hepsi modern bir radyoloji biriminde olan görüntüleme yöntemleri. Yani bunları bir görüntüleme yöntemi olarak kabul edebiliriz. Ee, belki onları şöyle ayırabiliriz. Radyolojide kullandığımız görüntüleme yöntemlerini X ışını ya da radyasyon içerenler. Ee, daha doğrusu radyasyon demeyeyim çünkü radyasyon geniş bir e, spektrum ama X ışını içerenler diyeyim. Örneğin mamografi, e, bilgisayarlı tomografi, e, anjiyografi, hatta e, işte akciğer filmi çektiriyoruz, kol bacak e, grafileri çektiriyoruz, onlar filmleri çektiriyoruz. Bunlar X ışını içeren e, görüntüleme yöntemleri. Ultrason ve M R'da ise X ışını yok. Onlar başka enerji kaynaklarıyla görüntü e, elde ediyorlar. E, başka ne diyebilirim bu konuda? Mesela ultrasonografide, ultrasonografi diye uzun söylüyoruz ama U S diye de kısaltabiliyoruz. Ultra ses dalgaları kullanıyoruz. Yani sadece ses enerjisi yoluyla bir görüntü elde ediyoruz. Tabii e, burada çok e, kapsamlı bilgisayar programları da devreye giriyor. E, elektriksel bir sinyali görüntüye dönüştürecek şekilde. Manyetik rezonans görüntülemede kocaman bir mıknatıs var aslında. Her şey o mıknatısın içindeki işte protonlarımızın veya küçük hücrelerimizin diyelim, e, moleküllerin e, değişimiyle ortaya çıkıyor. E, bilgisayarlı tomografi e, daha böyle e, bizi dilimlere e, ayırarak adeta görüntü sağlıyor. O şekilde söyleyeyim. Mamografi kadınların bildiği gibi memeyi görüntülemek için kullandığımız bir yöntem. X ışını kullanıyor o yöntem. Anjiyografide de damarları görüntülemek için e, anjiyografide damarları görüntülemek için kullanıyoruz. Bu şekilde özetleyebilirim. Belki senin sorularınla daha detaya gireriz sonra.
Tabii. Hocam, e, çok ultrasona girmenin zararı var mıdır?
Ee, çoktan kastının ne olduğuna <laughs> bağlı.
Her gün ultrasona girmenin zararı var mıdır?
Bir kere her gün ultrasona girmenin bir anlamı yok. Öyle e, düşünebiliriz. Ultrasonografi birazdan belki X ışınını kullanırken daha detaya gireriz ama e, kullandığı enerji itibarıyla tırnak içinde çok çok zararlı bir yöntem değil. Ultrason sadece o gönderdiği ses dalgalarının e, yarattığı bir ısı enerjisi yüklüyor vücudumuza. Dolayısıyla e, her gün ultrason yapmanın çok büyük bir zararı yok. Ama ondan da önemlisi hiçbir anlamı da yok. Hiçbir tetkik çünkü gerekçelendirilmeden yapılmamalı. İhtiyaç varsa yapılmalı, ihtiyaç yoksa yapılmamalı. Mesela biz gebelere de ultrason yapıyoruz. Bunun bir sakıncası yok. Sadece ultrasonografide damarları göstermek için kullandığımız farklı bir yöntem var. Orada biraz daha fazla e, ısı enerjisi yüklendiği için ve doktorlar da bunun zaten farkında olduğu için gebelere mesela ilk üç ayda çok zorunlu değilsek o renkli Doppler ultrasonografi dediğimiz şeyi yapmıyoruz ya da yaparsak da çok kısa tutuyoruz.
Gerektiği kadar, aynen.
Gerektiği kadar. Yani e, bir şey söyleyeyim, belki bu söyleyeceğim bundan sonra konuşacaklarımızın hepsi için geçerli olacaktır.
Buyurun lütfen.
E, radyolojide kullandığımız enerjiler tırnak içinde masum enerjiler olmadığı için bizim için önemli olan şey şu: bir gerekçe. Yani bu tetkiki yapmak hastaya bir kar sağlayacak mı? Ve elde ettiğim kar hastaya vereceğim tırnak içindeki zarardan daha mı fazla? En önemlisi bu. İkincisi de e, radyoloji ile ilgili herkesin bildiği ALARA diye kısalttığımız bir prensip var. Bu prensip şunu söylüyor: kullandığın enerji kaynağını e, sana e, tanısal anlamda yeterli görüntüyü verecek en az dozda kullan. Bu iki kurala uyduğumuz sürece aslında büyük bir sıkıntı yok. Ama o ultrason zararlı mı her gün sorusu güzel bir soruydu. E, gerek yok öyle bir şeye. Öyle bakmak lazım.
Peki. E, M R'a girerken neden üstümüzde metal olmamalı?
E, giren hastalar bilirler. M R'da böyle bir tünelin içine giriyorsun. E, hatta hastaları korkutacak kadar derin bir tünelde olabiliyor. E, kapalı alan korkusu olan hastalar M R'a girmekte gerçekten haklı olarak güçlük çekebiliyorlar. İşte o girdiğiniz e, tünel gibi yapının çevresinde çok devasa bir mıknatıs var. Ve o mıknatıs e, bizim küçük mıknatısların iğneleri çektiği gibi gerçekten metalleri çekiyor. E, bazen böyle işte bu dijital e, ortamlarda seyrediyoruz ya, sedye M R'a yapıştı şey, onlar gerçek gerçekten.
Yapıştı, evet.
Yani metali çekiyor. O yüzden üzerimizde bir metal olmamasını istiyoruz. E, zorunlu olarak takılan bir takım şeyler varsa, platinler vesaire, e, onların da e, şeylerini görmek istiyoruz biz. Yani bu E, evet, bu e, cihaz M R uyumludur diye.
Belgelerini.
Zaten e, günümüzde de pek çok e, cihaz aslında M R uyumlu olarak üretiliyor. Onlarla, onları e, vücudunda barındıran bir hastanın M R'a gitmesinde, girmesinde bir sıkıntı olmuyor. Ama bu durumların mutlaka e, M R teknikerine ya da doktora e, bildirilmesi gerekiyor.
Peki kadınlara biliyorsunuz tüpler açık mı kapalı mı rahim, e, şekil konfigürasyon için H S G çekiyoruz.
Evet.
Histerosalpingografi çekilirken anestezi şart mıdır?
Ee, yani ona beraber cevap verelim istersen. Çünkü karşımda bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı oluyor.
Evet. Tabii.
Hani bizce şart değil. E, çünkü çok zor bir işlem değil. Ama bazı hastaların e, ağrı eşikleri farklı olup biraz ağrı hissedebiliyorlar. Hani belki şeyden önce, tetkikten önce bir e, işte ağrı kesici, e, evet, olay öyle bir şey olabilir.
Evet. Değerlendirme yapabiliriz ya da bir ağrı kesici.
Ağrı kesici olabilir ama bildiğim kadarıyla yani şimdiye kadar hiç e, anestezi vererek H S G yapmamızı gerektiren bir durum e, olmadı.
Kişiye uygun bir durum olmadı diyorsunuz.
Ama ağrı kesici verilebilir.
Evet. Bize çok sık soruluyor çünkü.
E, evet, bir de hastayla konuşmak herhalde biraz önemli. Yani önceden bir e, söylerseniz ben şöyle bir işlem yapacağım, burada belki biraz ağrı duyabilirsiniz vesaire.
Tabii.
Bunları söyleyince biz hastalar biraz daha rahatlıyorlardır diye tahmin ediyorum yani.
Tabii. En azından işlemin sürecinin farkında oldukları zaman kendilerini hazırlıyorlar.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Evet.
Muhtemelen hastaya göre değerlendirmek lazım. Ee, hocam mamografide memeler sıkıştırılması olmaz mı?
Olmaz. Çok net. Niye olmaz? Ee, çünkü e, memeler geometrik şekli olan organlar değil. Kadından kadına değişebiliyor. Yani daha iri memeler olabiliyor, daha küçük memeler e, olabiliyor ve dediğim gibi geometrik bir şekilleri yok. O geometrik şekilsizlik de bizim meme hastalıklarını değerlendirmemizi mamografi yaparken güçleştiriyor. O sıkıştırma ile biz e, memeleri biraz daha geometrik bir hale sokuyoruz bir. İkincisi de e, memenin kalınlığını sıkıştırma suretiyle biraz daha azalttığımız için hastaların aldığı radyasyon da otomatikman azalmış oluyor. Ee, yani bir erkek olarak tabii ben bunu tam bilemem ama ben de çok duydum meme sıkıştırılmasının hastalarda yarattığı e, kaygıyı. E, ama güncel cihazlarda o sıkıştırma plakaları daha flexible, e, esnek yapılıyor. O yüzden daha az ağrı hissediyorlar. E, Böyle bir soru sorabileceğini tahmin e, ederek ben eşime de sordum, senin bana soracağın soru var mı diye. Eşim şunu söyledi, sıkıştırılınca kanser dağılıyor mu?
Olabilir.
Eşim doktor değil, dağılmıyor.
Hı hı. Dağılmaz.
Öyle bir şey yok.
Tabii. Ee, tomografinin radyasyonu çok mu? Ben bir cümle söylemiş olayım. Siz bunu detaylandırın lütfen.
Ee, çok. <laughs> Ama dediğim gibi olaya şöyle bakmak lazım. Doğru soru belki şu olmalı. Bu tomografiyi çekmek gerçekten gerekiyor mu?
Ee, bir kanser hastası var. Kanser hastası ameliyat oldu. Ameliyattan sonra da belli takiplerinin yapılması gerekiyor ki erken dönemde bir sıkıntıyı anlayalım ve çaresine bakalım.
Hı hı.
Hal böyle olunca da altı ayda bir çekilen tomografilerin çok hesabı yapılmaz. Çünkü kar zarar noktasında baktığınızda hastaya bunun karı vardır.
Aynen.
O şekilde değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Yani belki şöyle bir örnek verebilirim. Bir akciğer grafisinde aldığımız radyasyon dozu bir birimse, e, göğsümüzün tomografisini çektiğimizde e, aldığımız doz elli birim.
Hı hı.
Yani böyle bir fark var. E, ama kafayı çekerken aldığımız doz, göğüs, karın bunlar da aynı değil.
Tabii.
Bütün hastalara boydan boya da çekmiyoruz, şeye göre çekiyoruz.
Bölgesel çekiyoruz.
Böyle değerlendirmek lazım. E, yani evet bir miktar fazla ama gerekiyorsa da yapılacak. Başka bir şey yok.
Tabii.
Bir. Bir de e, yeni teknolojiler e, o alınan radyasyonu azaltma yönünde e, çok e, yol kat ettiler.
Hı.
E, yani Avrupa'da veya üretici firmalar da bunun farkındalar. O yüzden mümkün olduğunca az doz almamızı sağlayacak bir takım teknolojik yenilikler e, yapıyorlar. E, ve bazı hastalarda da daha amaca yönelik tetkikler yapıyoruz. Yani düşük doz tomografi diyoruz ona. Derdimiz sadece bu hastada böbreğinde küçük bir taş var mı yok mu? Bunun için çok kaliteli bir görüntü elde etmemize gerek yok. Dolayısıyla daha düşük dozda da bunu halledebiliyoruz. Yani böyle numaralarımız da var.
Anladım. Peki neden bazı çekimlerden önce ilaçlı su içiyoruz ya da damardan ilaç veriliyor bize?
E, o damardan verdiğimiz ilaçlar e, damar yapıları daha iyi gösteriyor çünkü. E, böylece damarlarla ilgili sıkıntıları daha iyi anlıyoruz. E, örneğin e, mesela böbreğimizde bir tümör var. O e, tümörün e, e, o verdiğimiz kontrast madde diyoruz o ilaca.
Hı hı.
Onun ne şekilde aldığını anlayıp adını koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bundan dolayı e, veriyoruz. Bazen damardan e, işte kaçaklar oluyor. Onları anlamak için yapabiliyoruz. E, her hastada vermiyoruz ama gerekli durumlarda veriyoruz. Ağızdan verdiğimizde de aslında böyle bir buçuk litrelik bir suyun içine biraz e, o kontrast dediğimiz ilaçtan koyuyoruz.
Hı hı.
Orada da amacımız e, mide bağırsak sistemimizi daha beyaz bir sıvıyla doldurup onu çevredeki dokulardan, organlardan ve olası patolojilerden, hastalıklardan ayırmak. Bir de bağırsak içi e, hastalıkları daha iyi gösterebilmek.
Görünür hale getirmek için.
Evet, ama her hastada da böyle bir şeye ihtiyaç e, duymuyoruz.
Hocam neden bazı tetkiklerden önce böbrek fonksiyonumuza, karaciğer fonksiyonumuza bakılıyor? Alerji var mı diye sorgulanıyor.
E, çünkü e, o damardan verdiğimiz kontrast maddeler, ilaçlar e, böbrek yoluyla atılıyor ve böbrek hasarı olan bir hastada e, ne bir işe yarıyor ne de e, böbrekten atılamayacağı için hastaya zarar veriyor. Yani öyle bakmak lazım.
Hı hı.
E, bu yüzden mutlaka hastaların e, böbrek fonksiyonlarının normal olup olmadığını e, sorguluyoruz. Yine ileri yaş hastalarda e, Verdiğimiz kontrast maddelere bağlı e, böbrek hasarları da gelişebiliyor. Tabii her hastada değil bu.
Hı hı.
E, belli kriterleri var onun ve belli e, düzeyin altındaysa böbrek fonksiyonları. Bu yüzden bunu e, şey yapıyoruz. E, bir de verdiğimiz e, o kontrast maddelerin, ilaçların e, alerjen etkisi e, var. E, verdikten sonra mesela bazı hastalarımızda işte yüzde bir kızarma oluyor, e, biraz böyle nefes darlığı olabiliyor.
Hı hı.
E, bu şekilde. Bunu mutlaka sorgulamamız e, gerekiyor bundan dolayı.
Peki. İçimizi en iyi gösteren tetkik hangisi?
E, neremizi en iyi gösteren bir tetkik?
Neremizi? Hangi dokumuzu?
Evet, öyle bir şeyimiz yok.
En önemli.
Öyle bir şeyi genelleyemeyiz yani. Mesela e, kas iskelet sistemi, yani kemiklerimizi göstereceğiz. Şimdi e, herkes böyle ben bir diz M R'ı çektireyim bilmem ne. Tamam, diz M R'ında gerçekten o menisküs diye halkımızın da bildiği bir takım bağlar vesaire yastıkçıklar çok güzel gözüküyor.
Yastıkçıkları, bağları.
Ama bütün kas iskelet radyolojisi kitaplarının başında şu yazar. Direkt grafisi olmayan bir inceleme net olarak, teknik olarak hatalıdır. Yani bize en değerli bilgiyi aslında kas iskelet sisteminde, kemiklerden bahsediyorum, o bildiğimiz düz siyah beyaz filmler veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani içimizi en iyi gösteren diye bir şey e, yok.
Yok.
Siz o gün canınız kebap mı istedi, hamburger mi istedi, pizza mı istedi, sağlıklı mı besleneceksiniz? Bunun gibi düşünmek lazım.
Her tetkik, her hastalığa ve her duruma özgü değişiklik gösterebiliyor.
Hangisi gerekiyorsa onu. Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok yani, eğer e, halkımız böyle düşünüyorsa bir şeyin içine gireyim, çıkayım, ondan sonra içimde ne var?
Her şeyimi göstersin.
Yok. Keşke öyle bir dünya yok ne yazık ki.
Böyle bir şey yok. Her şey de görünür değil zaten.
Evet.
Her hastalık her e, evrede görünür olmayabilir.
Kesinlikle öyle. Bizim de bir şeyimiz var, sınırımız var, görme sınırımız var.
Sınırlarımız ve aralığımız var, doğru.
Evet.
Neden bazı çekimler çok uzun sürüyor hocam?
Ee, aslında o çok uzun süren çekimler genellikle M R çekimleri oluyor. Manyetik rezonans görüntüleme çekimleri oluyor. Yani o da tamamen fiziksel prensipten e, kaynaklanıyor. E, örneğin tomografide işte sadece bir defa görüntüleme yapıyoruz. Oysa M R'da e, karnı görüntüleyecek mes-, e, görüntüleyeceksek mesela işte bizim sekans diye adlandırdığımız, e, nasıl anlatayım onu? Farklı fiziksel e, parametreleri değiştirerek e, ya adeta şuraya bir buradan bakıyoruz, bir yandan bakıyoruz, bir buradan bakıyoruz. İşte bunları yapmak da biraz zaman aldığı için e, uzun sürüyor.
Hı hı.
Ama herhalde en uzun tetkikimiz de M R. Onun dışında biraz önce senin e, sorduğun e, işte tomografi mesela daha hızlı çekim yapan bir e, yöntem. Direkt grafiler zaten öyle. E, biraz ultrasondan konuşabiliriz belki bu noktada.
Hı hı.
E, Hastalar diyorlar ki çok sıra oluyor, biz şey yapamıyoruz. Ama bir ultrasonografi tetkiki de karna bakacaksak mesela beş dakikada bitmez. Çünkü karaciğere bakacağız, safra kesesine bakacağız, böbreklere bakacağız, dalağa bakacağız, karnın geneline bakacağız. Ee, bilmiyorum. Ee, ben olsam kendime biraz daha olabildiğince uzun bir tetkik yapılmasını tercih ederdim.
Her durum için farklı.
Hem kısa olsun hem iyi olsun, o da olmuyor.
Ultrason için.
Ultrason için konuşuyorum yani. Evet.
Ben de şöyle bir e, izninizle ekleme yapayım. E, gebelik için perinatal değerlendirme yapılırken bazı haftalarda detaylı ultrason yapmak gerekiyor biliyorsunuz ve burada bebeğin pozisyonu e, bizim görünürlüğümüzü çok etkiliyor.
Evet. Evet.
Biz de hastalardan bu konuda sabır istiyoruz.
Evet.
Çocuğun dönmesi gerekebiliyor, kalbin aksının farklı olması gerekebiliyor. Neden ikinci defa geliyoruz, niye bu sefer görülmedi, niye bir daha geliyoruz diye bize çok geri bildirim oluyor.
Kesinlikle öyle.
Böyle bir durum söz konusu.
Kesinlikle öyle.
Yani elimizle evirip çevirip göremiyoruz haliyle.
Tabii, çünkü orada da şunu söyleyelim. Hani bir rutin bir ultrason var değil mi? Bebekler için yapılan, işte belli şeyleri ölçtüğümüz kapa, evet, ölçüm anlamında.
Tabii yani fetal biyometri ölçüm alınan, sağlığına, genel suyuna bakılan detaylı
Bir de daha detaylı inceleme var. İşte adı detaylı olunca da tetkik süresi biraz uzun oluyor. Ee, hastalarımızın da o noktada anlayış göstermeleri gerekiyor.
göstermesini bekliyoruz.
Çünkü onlar için yapıyoruz bunu.
Aynen öyle. Hocam, tetkiklerin belirli e, randevulamaları var biliyorsunuz.
Hı hı.
Hani biraz gecikince tetkik iptal oluyor çekim. Niye iki hastanın arasında girsek olmuyor mu?
E, tetkik yükü altındayız açıkçası. Dolayısıyla da randevularımız ne yazık ki çok böyle peş peşe olmak zorunda kalıyor. E, öyle olunca da e, senin deyiminle araya hasta almak da pek mümkün e, olmayabiliyor. Ha bir de şu var tabii, e, acil hastalar da oluyor.
Tabii.
Yani her hastanede sadece acil hastaların çekildiği bir cihazın olması bazen bir lüks haline gelebiliyor. Bir iki cihazla bütün hastalar, yatan hastalar, acilden gelen hastalar, e, poliklinik hastaları çekiliyor. E, hal böyle olunca da randevusuna geç gelen hastaları ne yazık ki evet ertelemek zorunda kalabiliyoruz.
Ertelemek zorunda kalıyoruz. O yüzden randevularımıza dikkat etmemiz gerek ya da bekletebiliyoruz.
E, bekletebiliyoruz ama bekletmemizin bir nedeni var. O noktada da anlayış rica ediyoruz.
Tabii anlayış rica ediyoruz. Hocam, dinleyenlerimizin aklındaki çoğu soru bence cevap buldu. Ee, peki dinleyicilerimize sizin son olarak vurgulamak istediğiniz tek bir özellikli nokta var mıdır?
Ee, en başta söylediğimi en sonda söylemek istiyorum. Önemli olan gerekçelendirme. Yani radyolojik tetkik istenirken zaten doktorlarımız e, düşünerek, taşınarak, bunun gerekli olduğunu bilerek bunu istiyorlar. Buna bu şekilde yaklaşmak lazım. Ee, bir de e, ilginç bir çağda yaşıyoruz. Her bilgiye her zaman her noktadan ulaşabiliyoruz gibi aslında, değil mi? İnternete girdiğimiz anda her şeyi, evet, bir bilgiye ulaşabiliyoruz ama işte o bilgi e, Hastaların okuduğu kadar sade olmayabiliyor.
Öyle görünüyor, ulaşabiliyoruz gibi görünüyor.
O yüzden insanlar önce, örneğin senden bahsedelim, beni boş verelim. altı ay okundu, sonra beş yıl bir daha okundu, değil mi?
Hı hı.
Tıp fakültesinden bahsediyorum.
altı yıl, beş yıl, üç yıl tabii.
üç yıl bir de üzerine eklendi. Yani kaç oldu? on beş yıl mı oldu?
Tabii.
Yani bir cümleyi okumak bir saniye, bir de Mürşide'nin on beş yılı var. Herhalde o yüzden Mürşide'nin bilgisine biraz e, güvenmek ve değer vermek gerekiyor. Hani do- dolayısıyla doktorların ne derse, neyi öğütlerse, önerirse o yolda gitmekte fayda var diye e, düşünüyorum. Bir satır okumakla her şeye hakim olunmuyor çünkü yani.
Bu kıymetli bir e, yazı diyelim.
Benim açımdan böyle.
Peki. Ee, sevgili dinleyenler, yüz iki nokta sekizde Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Klinik Sohbetler programımız sona erdi. Bugünkü konuğum Radyoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Demir Apaydın hocamızdı. Değerli hocam, ben yayınımıza katıldığınız için ve verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim Mürşide.
Çok keyifli bir sohbet oldu hocam.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ben Mürşide Çevikoğlu Kıllı, yayın kumanda masasında Metehan Başar vardı. İletişim Fakültesi stüdyolarında yayınımızı gerçekleştirdik. Öğrenci arkadaşlarımız Emirhan Yüzbaşıoğlu ve Mehmet Köksal bizlere eşlik ettiler. Ee, bir de hatırlatma yapalım. Klinik Sohbetler programının tekrarı Perşembe günü saat on yedi otuzda radyolarınızda olacak. Ayrıca programımıza Mersin Üniversitesi Radyosu YouTube kanalından video podcast olarak ulaşabilirsiniz. Programımızın sonuna geldik. Haftaya buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Klinik Sohbetler sona erdi.